Ee, arkadaşlar merhaba. Ben Rüzgar. Şu anda yanımda tabii ki de kanalın sahibi Kaan ve benim öbür kuzenim Bora var. Ee, e, biz şu anda bildiğim Brookhaven gizemlerini keşfediyoruz yani.
Selamünaleyküm.
Şu anda uzaydayız, uzaydan bildiriyorum. Ee, su kalmadı Mayday.
Hem biz uzayda değiliz. Gece olunca uzay oluyor.
Evet, e, şey, yani siz bunu eğer premiumunuz varsa mutlaka bunu deneyin helikopterle. Haritanın dışına çıkın. Ee, şu anda bağlanacağız diye korkuyorum ama.
A- arkadaşlar resmen Facia üçlü olduk.
Midem bulandı. Midem bulandı benim.
İçeriği görseniz var ya mükemmel. Sen göstersene, göster.
Göstereceğim de.
Göster göster.
Göstereceğim de olmuyor ki. E- ekran ekran kıpırdamıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yolculuk açacağım.
Ben birini evden yasakladım yanlışlıkla.
Ana e, arkadaşlar şu anda helikopterimiz ters döndü. Aşağı iniyoruz ve helikopterimiz ters döndü.
Nasıl dersiniz bakayım?
Hakikaten.
Bakamıyorum da ha. Lan!
Arkadaşlar.
Yanlış yön. Heh.
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Şimdi dümdüz ilerliyoruz.
Bunu mutlaka deneyimleyin. İlerliyoruz. E, akşam olunca biz size tekrar bağlanacağız. E, arkadaşlar biz şu anda uzun zamandır şey yapıyoruz. Şu anda öğlen olmasına az kaldı. O zaman gel arkadaşlar sandviçleri alın.
Evet. O zaman biraz atıştırmalık yapalım. Atıştırmalık.
Tamamdır sandviç.
Çantanızdan alın.
Sandviç nerede ya?
Çantanızdan alın.
Şu altlarda mı?
Çantanızdan sandviç alın.
Sandviç. Heh şurada.
Hah.
Şuradan sandviç alalım. Böyle.
Tamam yiyorum ben.
Hah.
Arkadaşlar vallahi yolculuk nereye acaba?
Vallahi arkadaşlar yolculuğumuz uzun. Arkada bir tane şerif var.
Evet.
Bak evet Şerif.
Bildiğin şerif, şerif.
Şerif. Şerif Bora.
Hem bu arada sen niye şerif şey almadın polissin?
Kaçın.
Bak rüzgarı söyledim ben zaten.
O sandviç e, o zaman
Kardeşim sen.
Oğlum.
Hayır sen.
biz aynı anda mı yiyoruz? Bu arada biz aynı anda yiyoruz.
Hı hı.
Aynen.
Arkadaşlar şu anda Brookhaven'dan çok uzaklaştık.
Brookhaven yok ki. Şuna bakın.
Ağaçlar, ağaçları da görüyoruz. Ağaçları da yavaş yavaş gidiyor.
Arkadaşlar eğer premiumumuz varsa mutlaka deneyin. Biz sizi akşam arayacağız. Bir on saat var zaten. Neyse o zaman birazcık izleyin siz bari.
Ee, o zaman tamamdır. Bir saat daha geçsin durduracağım.
Yazarım arkadaşlar siz diyorsunuzdur ne saçma video diye ama.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar!
Arkadaşlar.
Oh, öldük! Arkadaşlar! Ay.
Saat biri gösteriyor.
Yo.
Saat biri gösteriyor bende.
Yo. Bende de.
Oğlum saat normalde oyunun ikiye geçmişti oradayken.
Ben de de.
Lan oğlum. Oyunun bugu.
Arkadaşlar öldü. Öldü. Şuraya bu, bu lan.
Oğlum ben şelalenin orada doğdum.
Lan.
Lan.
Ee,
Ee, tamam arkadaşlar o zaman.
bye.
Ee, bye.
Arkadaşlar.
O zaman biz bir kapanış dansı yapalım mı? Hadi yapalım.
Olur. O zaman sahneye.
Abone
Like, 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 be like, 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 like. Hala like atmadığını biliyorum.